Büyük Birlik Partisi olarak belediye başkan adaylarımızı açıklamaya devam ediyoruz. Tabii ki yerel seçimlerde Büyük Birlik Partisi'nin her bölgede kaliteli, nitelikli, liyakatlı belediye başkan adayları var. Bugün Yeşilgölcük kasabamızdan belediye başkan adayımız İsmet Turgut'u açıklıyoruz. İsmet Bey Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi dokuz yıl şerefle, şanla hizmet etmiş bir arkadaşımız. İnşallah inanıyoruz ki Yeşilgölcük kasabamıza çok güzel hizmetler olacak. Kendisine Yeşilgölcük kasabamıza ben hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Niyetimiz halis, yönümüz, sözümüz hayra. Bu otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde Yeşilgölcük Belediye Başkan adayı olarak Büyük Birlik Partisi'nden adaylığımız açıklanmış bulunuyor. Bu vesileyle daha sonraki açıklamalarımızda da projelerimizi, Gölcük halkına ne yapabiliriz, nasıl hizmet edebiliriz, onun telaşı ve gayreti içinde olacağız. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde için sizlerden Büyük Birlik Partisi adına ve şahsım İsmet Turgut adına belediye başkanlığımız için e, oylarınıza talip oluyorum. Yeşilgölcük kasabasına neden aday oldum? Şu sebeplerden aday oldum. otuz beş kırk yıldır gasp edilen ilçeliğimizi, alamadığımız ilçeliği almak için, bunun mücadelesini vermek için aday oldum. En başta ilçelik, daha sonra devamında köylerde bile olan çok klasik düğün, bir düğün salonu, iki üç tane bir sanayi dükkanımız bile yok. Bir kapalı pazar yerimiz yok. Bir gençlerimizin oynayacağı spor sahamız yok. Bir kütüphanemiz yok. Yok, yok, yok. otuz beş kırk yıldır ilçe olamadığımız gibi birçok şeylerden de mahrum kaldık. Ne hikmetse biz bunları başaramadık. Başarabilecek arkadaşlarımıza da seçmedik. Seçilen insanlarımıza da sahip çıkamadık. Geldiğimiz durum, şartlar bu. İsminden anlaşılacağı üzere Yeşilgölcük. Yeşilgölcük gitgide kuruya dönen bir e, yapıya dönüştü. Bu toplulaştırmalarla birlikte de olan beş on ağacımız da söküldü gitti. Biz adı gibi Yeşilgölcük'ü tekrar yeşillendirmeye, Misli Ovası ortasında cazibe merkezi haline getirmeye ve en nihayetinde de ilçelikle alakalı diğer alamadığımız bütün eksiklerimizi tamamlayarak adeta bir yıldız gibi parlayacağız Allah'ın izniyle. Biz işte bunlar için aday olduk. Memleketimize hizmet etmek istiyoruz.